Sen zaten ses yapmıyorsun. Arkadan gelen ses yapmıyor. Neyse. Hepinize mi? Oğlum bu ya üçüncü şans da değil. Çok garip oluyor. Neyse. Hepinize Yağmur kardeş gider misin? Neyse hepinize merhaba arkadaşlar. Zaman geçiyor. <laughs> Eşyalarım falan kırılmıştı. Hani kazmam baltam yok. Kazma balta yapacağım bir tane kandım. Çubuğum yok mu benim? Ben çubuğum var burada. İyi, iyi. Ben niye hala yapamıyorum? Doğrudan envanterden yapmaya çalışıyorum. Ben bir tane de kılıç mı yapsam? Dur kalkan yapayım bir de. Öf sen ben ya işte yapmışlar. Tamam bunlar pişsin. Envanterime bir düzen yapayım ya. Seni almayacağım lan. Siz buraya geçin. Ama bu tövbe estağfurullah, niye ben böyle yapıyorum ya? Madenler kısmına geçeyim. Tamamdır. Şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya. Ya, yağmurlu havada da gezmek çok kötü. Neyse. Ne inmek istiyorum o yüzden güzel bir şey.
Ne ara yaptın? Kes şöyle.
Ha, yengem.
İki dakika zaman şey edip de telefonun başına geçme.
Geçtik sanki ana ya.
<laughs> Yatılıyor mu? Yatıldı. E bu gitmedi. Ha gitti. Bak orada patlarsan seni döverim. Gelme, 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 gelme. Gelme, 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 gelme. Ya suda. Lütfen teke. İşte bu. O T N T falan yapabiliyor mu? Ne çıktı ki? Barut çıkmış.
Odunum var, odun toplamayacağım. Şu aha. Ee, zombi çıkar mısın? Seni gebert. Oğlum zombi bir çık git ya. Allah'ım ya. Acım da yemek de almadım oğlum ben. Nasıl keşfedeceğim? Ay şu köprüyü ben yapmıştım. Maden var mı? Maden arayacağım. Sadece. Kaybolursam kendimi öldürür, evde doya, do, e, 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 doğarım. Oğlum oyun bana mı gıcık? Niye şu an bu kadar çok acıktım? Yemeğim de yoktu adam gibi. Doğru lan, elmam vardı. Ömer abi. Neden kopya çekiyorsun? Bir şey var mı? Demir falan da yok. Şeker kamışı, yemek yemek yemek. Çok acıkırsam çiğ çiğ, hatta zombisini bile yemek zorunda kalacağım. Aa, yangın çıkmış. Kurtarın, ben kurtaramam, bilmiyorum ben. Bunlar ekiliyor mu? Ekiliyorsa ekeceğim bunları. Uhu, gitti. Gitti. <laughs> Oh, biraz daha var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aa, aa. Tuzak niyetine de yapabilirim aslında. Güzel mantık. Tuzak yerine. Tavuk sana hediyem var bak. Ne bir dünya hediyemdi ama bir şey de görmüyorum. Şurada creeper olduğunu görüyorum ama. Ehem. Kömür var. Tam tipsiz gelmediğine göre alabilirim. Bir tane çıktı. Keşke almasın. Bu ne oğlum, çok acıktım. Koşamıyorum. Yiyeceğim seni. Ah, doydum. Ah, şükür. Aa, yemek yemek yemek. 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 Maden arayacaktım. Çöle geldim. Ee, ha, iyisin burada, lazımdın. Ama senin gibi örümcekler lazım değil. İpçi. Heh, senden çıkar. Çıkar değil mi ip? Gel hadi. Adamsın lan. Bir önceki gibi tipsiz değilsin.
Görüntümü açmayacağım. Tipsizim çünkü. Örümceği tipsiz diyoruz, biz de tipsiz. Ay yavrusu var. Seni tabii ki de öldürmeyeceğim. Ya sana şimdi kılıç darbesi vereceğim. Baban yok mu sen? Ha bu yani anladın sen. Sen niye az çocuğun? Niye az konuşuyorsun? Niye az konuşuyorsun? Terbiyesiz. Ee, şey ben buraya indim de beni yukarı çıkartır mısınız? Ah, koşamıyorum. Ne var sizi? Ama ben neden burada video çekiyorum? Açlık da vurdu. Buna gıcık oluyorum işte ben. Neden sessiz konuştuğumu bilmiyorum ben. Mağara. İki dakikaya geliyorum. Bir meşale yapayım. Yine yaptım. Beş dakika, bir dakika bile olmadı. Ama bak daha çok kömür, daha çok meşale demek. Güzel güzel bir sürü kömür işte yani. Ne? Ben konuşamıyorum da ben mal mıyım? Ver, ver. Ah. Ah, çıktım. <laughs> Öleceğim. Canıma bakın. <laughs> Kömür bulmuşken ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Blok ver, blok ver, blok ver, blok ver, blok ver. Öldüm mü? Öldüm. Kaç tanesi pişmiş? Siz yeter, çok piştiniz. Şunlar bir pişsin, videoyu durdur. Şarjım azaldı. Ne kadar pişmiş. O tam zamanında açmışım diye. Hadi gidelim. Ben niye hasar almıyorum? Nasıl lan? Hasar al alıyormuş. Bunlardan almıyorum ama.
Yemek. Ya oğlum ne güzel maden bulmuştum. Bu tarafa doğru gitmiştik değil mi? Yine şu da iyi. Of, of kim bilir kaç blok gitmiştim. Bundan sonra gittiğim güzel yerlerin koordinatını alacağım. Bu da creeper patlamış herhalde. Tavuklar sizi öldürmeyeceğim. Sizin yeminiz yüzünden açlıktan kabaracağım. Açlık verdi yani. Az kaldı bence. Oğlum benim çantam vardı ya. Bunu takabiliyor muyum? Yok, takılmıyor. Şunu alabilir miyim ben? Ya niye amcamda çektim ki videoyu? Ya video uzuyor arkadaşlar. Ben burada kapatıyorum videoyu. Neyse arkadaşlar, dördüncü bölüm. Hiçbir şey yapamadım. Ama yemek sorununu çözdüm. Bir şeyler ektim. Belki biraz A F K kalıp onların büyümesini bekleyebilirim. Eve dönüp de videoyu bitireceğim. Durdurayım şöyle. Geldim arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bu arada birkaç tanesi, birkaç tanesi bir, iki, üç tanesi büyümüş. Neyse şöyle yatarken de videoyu bitireyim. Görüşürüz.